Biga'nın bereketli topraklarında yetişen biberler yöreye değer katıyor. Selvi Köyü'nde yakan biberler turşu yapılarak tüketiciye sunuluyor. Buğlem turşuları markalaşmış. Evet, şimdi Biga'nın verimli topraklarına gidiyoruz.
Hoş geldiniz Biga'mızın bereketli topraklarına. Murat Karademir benim ismim. Buğlem Gıda'nın e, sahibiyim. Ürünler e, kendi arazimizden çıkıyor. Buğlem Gıda e, yakan biber ve biberiye turşusu <clears throat> üretmektedir. E, bütün e, ürünler kendi arazimizde kendi yetiştirdiğimiz ürünlerle kuruluyor. Birçok e, çiftçiden de tekrar ürünler alınıp da turşu yapılıyor. E, bizim kendi ekilişimiz dokuz yüz dönüm kendi ekilişimiz var. Burası yetmiş dönüm. E, ama bizim e, toplamda dokuz yüz dönüm ekilişimiz var. Biga biberi daha etli olur. Turşuda dayanıklılığı daha iyidir. Başka yerde ekilişlere göre bizim buradaki ürün daha kaliteli olur. Dayanıklı olur toprağından e, zannedersem. E, çünkü acı biber çıktığından beri ilk çıktığı Çanakkale Biga Selvi Köyü'nde çıkmıştır. Birçok firmanın tedariğini sağlıyoruz aynı zamanda. Hem kendi markamızla, Buğlem markasıyla e, Türkiye'de her tarafa, her ile, her ilçeye ürün gider. Biz e, dededen, babadan öyle başladık. Ondan sonra e, tarlada bu şekilde e, biberler yetiştiriyorduk. on yıldır biz turşuya başladık aslında. E, vesile oldu. E, bir yıl, yani e, on yıl önce başka firmalara satıyorduk. Başlayınca gene diğer firmalara gidiyor ama e, birçok firmaya gidiyor. Kendi markamızla bir şey yapmaya başladık, turşu.
Çok sert acı oluyor. Yani acı olmasından dolayı zaten biz bunu satabiliyoruz. Tatlı olsa kimse almaz bu biberi. Acı olduğundan dolayı mesela ürünler bu şekilde toplanıyor, yapraksız ve sapsız olarak böyle turşuya giriyor. Yakan biberi biz tarladan topladığımızda e, bir ay kırk günde turşu haline geliyor. Bir ay kırk günde turşu haline geldiğinde birçok e, Türkiye'nin her, yer, her yerine gidiyor. Mesela Eskişehir, Nevşehir, Kayseri, Adana, Ankara, Gaziantep, Malatya, Ordu, Trabzon, İstanbul birçok e, yere gidiyor. Yakan biber e, on iki ay boyunca bizde bulunan bir ürün. E, kova halinde satışımız vardır. Kova halinde e, paketlemeler olur. E, o şekilde bayilerimize dağıtıyoruz. Yakan biber için e, Türkiye'nin her yerinden bize ulaşabilirsiniz. Özellikle acı severler, e, kargoda yapabiliyoruz. E, her türlü telefonlarımızdan ulaşabilirsiniz. Sosyal medyadan ulaşabilirsiniz. Bütün ürünlerini e, adresine teslim edebiliriz. Biga'mızın biberi acıdır ama lezzetli ve tatlıdır. E, herkese bereketli günler dilerim.